Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hicretin 370 ile 428 yılları arasında yaşamış olan ve tıp dünyasında çok meşhur bir ismi olan i̇bn Sina, İslam alimleri tarafından üç konuda ağır tenkide uğramıştır. Bu tenkitte neredeyse söz birliği vardır. İmam Gazali El-Munkiz Minad Dalal isimli kitabında i̇bn Sina'nın biraz sonra söyleyeceğim üç noktada küfre düştüğünü söylemiştir. Birincisi i̇bn Sina bu evrenin aslı yoktur demiştir. Bu söz Allah yarattı sözüyle çeliştiği için evren yoktu, Allah vardı. Sonra yaratıldı evren gerçeğine ters düştüğü için küfre girdiğini söylemişlerdir. İkinci olarak da i̇bn Sina diriltildiğimiz zaman bu bedenlerimiz dirilmeyecek. Ruhlarımız dirilecek. Yani manevi bir diriliş gibi kabul ediyor öldükten sonra dirilmeyi. Bu da temel hadislere ve ayetlere ters düşüyor. Üçüncü olarak da Allah her şeyi bilir ama ayrıntıları bilmez demiştir. Ayrıntılar ne demek? Yani Allah benim filan tarihte öleceğimi biliyor ama nerede ne zaman nasıl öleceğime dair ayrıntıları bilmiyor. Mesela filanca filanca ile evlenecek bunu biliyorsa da Allah çocukları kaç gün sonra doğacak gibi ayrıntıları bu basit bir örnek olsun diye zikrettiğimiz benzer konuların ayrıntılarını bilmez demiştir. Dedi demedi tartışmasına giremeyiz. Bu üç şeyi söyleyen bir insana İmam Gazali'nin kafir demesi kadar tabii bir şey yok ama ortada bir gerçek var. Pek çok alim de İbn Sina'nın hayatını araştırdığında Farabi de buna dahil bir isimdir. Ölmeden önce tövbe etmiştir diye açıklama yapmışlardır. Tövbe ettiğini söylüyorlar. Sanal bir tövbe değil bu. Biz İbn Sina gibi bir adamın, Farabi gibi bir adamın cehennemde ebedi kalacak kimse olmamasını isteriz Allah'tan. Ama bu sözleri söyleyene kurtarıcı hiçbir yangın söndürücü yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.